Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birçoğunuz sormayın diye bu videoyu açtım. Duru nasıl, Duru nasıl, Duru nasıl, Duru nasıl? Arkadaşlar şimdilik Duru iyi geldiğinden beri yatıyor. Daha hiç yataktan kalkmadı. Ama cidden çok özledim. Kızın böyle neşeli hallerini falan özledim. Şimdi ise ama çok yorgun ve bitkin bir halde. Yarın sınavım var benim gerçek hayatta. O yüzden daha yeni alabildim. Yine elime. Böyle yani arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Duru da yanımda zaten uyuyor. Tekrar kusar mı hiçbir fikrim yok. Anne, anne. Kızım ne oldu? Anne kusacağım. Ama kızım nasıl? Anne kusacağım. Kusacağım anne, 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 anne. Arkadaşlar kusacak, kusacak. Hemen gitmemiz gerekiyor bizim lavaboya. Buraya da bir lavabo yaptırsak. Anne, anne, anne. Anne tabii. Dur kızım bekle. Geç geç. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Çok zor günler geçiriyor. Bu arada arkadaşlar kahverengiydi saçları, bir anda sarıya dönüştü. Ama ilaçları içmek zorundayız arkadaşlar. İlaç verdi doktor. Evet. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi bakalım ilaç zamanı. İlaç içirelim o zaman sana. Geçmiyorsa arkadaşlar mecburen ilaç içireceğiz yani. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar. Hemen bir ilacını içirelim mi? Artık uyumak istiyorum yani. Bugün aşırı yoruldum. Murat'tı <laughs> galiba. İsmini sürekli unutuyorum. O işe gitti. Biz de böyle evde oturuyoruz. Aa, güneş kremi falan. Heh, bunlardan için demişti, evet.
Hadi bakalım. Şimdi bu üçünden içeceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce bir götürelim. Evet, gel bakalım. Arkadaşlar çok zor bir şey. Anne kusacağım. İçmek istemiyorum ilaç. İstemiyorum ilaç, istemiyorum. Bak bu sarımsak ilacı. Bağırsaklarına iyi gelecek. Hop, kım kım. Şimdi üzümde sıra. Mide bulantım biraz geçmeye başladı. Şimdi sırada çilekli var. Harika. Ama yine ya midem bulanıyor. Daha geçmedi ve çok kusacağım gibi geliyor. Tamam. Kusulacak bir şey yok artık, tamam mı? İlaçlarını buraya koydum. Kusulacak bir şey yok. Şimdi odamıza çıkıyoruz, uyuyoruz ve sabah kalktığımızda da bir şey olmuyor, tamam mı? Anne, ama çok midem bulanıyor. Bulanması gayet normal kızım. Benim de bulanıyordu. Tamam mı? Yani hiç böyle üzülmene falan gerek yok. Hadi bakalım. Ben yanındayım. Hatta sana bir masal okuyayım. Bir kutup ayısı yaşarmış. Bu kutup ayısı her gece gökyüzüne baka baka uyurmuş. Ve aya da bakarmış. Aysız hiç uyamazmış kutup ayısı. Ayı gördüğü zaman direktmen uykuya dalarmış. Hemen önce bir gün kutup ayısı aya bakmak için uyumaya dalmaya başlamış. Ama bir de ne görsün, ay ortada bile yokmuş. Ayı göremeyince başlamış ağlamaya. Ben uyuyamayacağım o zaman demiş. Aa, uyumuş ne çabuk.
Neyse. Çabucak uyusun zaten. En iyisi bu. Daha çok dinlenmiş oluruz. Arkadaşlar bir önceki videomu izlediyseniz Duru hastaydı en son. Ay, ay, oraları hatırlamak dahi istemiyorum şimdi. Bizim odamıza gidelim. Ben de uyuyacağım büyük ihtimalle. Arkadaşlar bunu da birine vereceğim ben ya. Kullanmıyor, görmüyor zaten. Böyle perdeleri falan kapatayım. Evet arkadaşlar, bizim odada da televizyon olduğu için öyle hemen bakıyoruz. Daha yeni yaptırdık. Vay. Şöyle kalkacağım ben ya. Arkadaşlar Duru ağlıyor. Öf, bıktım. Duru anneciğim ne oldu? Anne yine kusacağım gibi. Ama kızım daha yeni ilaç içtik. Bismillah ya. Of, daha yeni ilaç içtik ama. Bir şey olmaması gerekiyor. Acaba tarihleri mi geçmiştir ki? Ya da benim yanımda mı yatsa ya? Bilmiyorum, şuraya küçüklükten kalma beşiğini mi koysak? Koyalım koyalım bence de ya. Geç bakalım. Evet arkadaşlar, o kusarken ben de çatıdaki eski beşiğini getirdim. Burada yatarken beşiğini. Ay, ay. Evet arkadaşlar, böyle kızım bitti mi? Anne hala çok midem bulanıyor. Kusacak gibiyim ama kusamıyorum. Tamam kızım, bir şey olmaz, gel. Gel biz gidelim. Bak senin eski beşiğini buraya getirdim. Benim yanımda yat. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like attığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.